G Finans YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Burak Işıklar. Şimdi önce kripto paralardan başlayacağım. Şimdi kripto paralarda son o 2 hafta önceki hareketten sonra, o cuma günkü hareketten sonra piyasalarda böyle bir güvensizlik ortamı doğal olarak var. Ama spotta işlem yapanlar için hiç sorun yok. Spot mantığıyla, benim gibi spot mantığıyla sürekli kademeli alışlarla alan, kar gördüğünde satan insanlar için hiçbir sorun yok. Bakın bu şöyle bir şey. Şimdi 2022 yılında olmuş olsaydık, uzun bir ayı piyasasının sonunda, hatta 2023'ün başında olmuş olsaydık ya da 2022 sonunda o civarlarda o sert düşüşlerden sonra bu piyasada olsaydık herhangi bir altcoin'i, ama işte o saçma sapan işte size bir şekilde pazarlanmış, tamamen dolandırıcılık amaçlı ortaya çıkmış coinler hariç, zaten önemli coinlerin hepsi işte AVAX gibi, işte piyasada bilindik Chainlink gibi coinlerde zaten bir birikim yapıyor olsaydınız, ki o günkü fiyatlara bakın, bugünkü fiyatlara bakın, şimdi bile kârdaydınız. Şöyle bir durum var. Aldığınız zaman tabii ki önemli ama ben de şunu diyorum. Şu an öyle bir dönemde değiliz ve o kadar dipte değil hiçbir şey. Hatta neredeyse bazı coinler hala daha 3 aylık grafiklerde yukarıda. Şimdi artık genele yayılacak öyle bir piyasa beklemeyin. O tip bir yükseliş olmayacak. Tüm coinlerde bu yükselişler aynı anda olmayacak demek daha doğru olur. Çünkü o para o coin'den çıkacak, ona girecek, oradan çıkacak, oraya girecek ama bu gitgide artan bir hızla olmayacak. Çünkü dünya genelinde de makroekonomik verilerin hiçbiri bize bunu şu an göstermiyor. O zamanki dönemle şu anki dönem arasında çok çok fazla fark var. Öyle bir şey bir daha yaşanmayacak arkadaşlar. Bir daha demek iddialı olur ama en azından şu döngü içerisinde, önümüzdeki 1-2 yıl içerisinde böyle bir şey yaşanmayacak. Bu tip umutlarınız varsa kripto ile ilgili bence olmasın. Ama ben hala bir boğa piyasasında olduğumuzu düşünüyorum. Onda şöyle, siz bazı coinlerde takılıp kalmışsanız ve sürekli paraya rotasyon yaptırmıyorsanız maalesef para kazanamıyorsunuz. AVAX 14'e defalarca geldi, 16'ya geldi. Hatta son düşüşte 6 dolara kadar düştü. Tamam, alım fırsatı vermediler kimseye. Gerçi 12 dolardan alım yapan insanları gördüm. Daha önce alış emirleri varmış. Oraya geldiğinde alışlarını yapmışlar. Maliyetlerini çok düşürmüş. O şekilde tanıdığım insanlar 30 dolara geldiğinde de defalarca sattılar.
20 dolar civarlarında dolaşıyor şu an. Büyük ihtimalle buraları destek yapıp bir tur yukarı atacaktır. Örnek olsun diye AVAX'tan bahsettim. Bu tip coinlerde olup paraya rotasyon yaptırmanız lazım. Hype'da, işte piyasada bilindik coinlerden bahsediyorum. Pengu'da şu an çok güzel hareketler var. Oldu. Bir dönem Bonk Pengu'nun önüne geçti ve Bonk'ta da o şekilde hareketler gördük. Bir ay gibi, hatta bir ayda yaklaşık 4x yaptı. Yanlış hatırlamıyorsam. Bu tip projelerde olmanız gerekiyor. Paraya rotasyon yaptırmanız gerekiyor. Burada para kazanmanın yöntemi bu. Artık kaldıraçlı işlemlerden uzak durmanız gerektiğini anladınız. Biraz pahalı bir ders olmuş olabilir. Umarım çok zararınız yoktur. Kripto ile ilgili söylenecek şeyler bunlar. Bana göre zaten biz altcoin boğası da yaşıyoruz. Bir boğanın içerisindeyiz zaten. Öyle bir piyasanın içindeyiz. Evet, düşüşler var. Ama buna ayı piyasası da diyemezsiniz. Mantıken. Ama işe yaramayan coinlerin de yani işte gelip de Sei'yi falan soran insanlar var. Yani arkadaşlar Sei'den ne bekliyorsunuz ya da işte benzer coinlerden bilmiyorum ama yani geliştiricileri bile projeyi terk etmiş projeleri soruyor insanlar. Üzülüyorum. Maalesef kripto konusunda ülkemizdeki insanlar çok cahil. Evet, sosyal medyada fenomenlerin sizi nasıl kandırdığını bu konuda biliyorum. Görüyorum, ben de takip ediyorum. Hepsini. Ne söylediklerini tamamen bilmek amaçlı. %98'in hiçbir şeyden anlamadığını biliyorum. Çoğunun emin olun 1000 doları bile <laughs> belki vardır, belki yoktur. Ya kripto ile ilgili şu an için söyleyeceklerim bu kadar. Zaten ben olumlu bakıyorum. Kademe kademe alıyorsanız buradan çok ciddi paralar kazanırsınız. Şimdi bugün ikinci sırada ben Borsa İstanbul'dan bahsetmek istiyorum. Bu kanalda borsa ile ilgili çektiğim tüm shorts videoların hepsini izleyebilirsiniz arkadaşlar. Tarihlerine de bakın. O dönemki fiyat hareketlerine de bakın borsanın. Hatta o dönemki gündeme de bakın arkadaşlar. Şimdi borsa ile ilgili ben hep pozitiftim. Çünkü bakın elimizde şu veriler mevcut mu? Şuraya bakacağız. Önce düşüşler tarafında ne oluyor? Ondan sonra nasıl hareketler oluyor bir bakalım. Bir de piyasanın toplam büyüklüğüne bakalım. Yani Borsa İstanbul'un toplam büyüklüğü milyar dolar. Dolar olarak bakalım. Şimdi aslında kripto altcoin piyasası gibi zaten ki ben benzetiyorum. Sabırlı olanlar para kazanıyor burada. Şimdi Borsa İstanbul'da ben şöyle bakıyorum. Şimdi çok önemli olaylar, haberler geliyor. Kimine göre önemli, kimine göre önemsizdir. Siyasi yorum yapmak istemiyorum. Umurumda da değil.
Şimdi piyasa düşüyor ve akabinde işte birkaç gün bir güvensizlik ortamı oluşuyor. Kötü haberler, bir sürü dezenformasyon, enformasyon, ne arıyorsanız hepsi var. Spekülasyon yapanlar var, manipülasyon yapanlar var ki gözaltına alınanlar oldu. Bazıları serbest kalmış. Onunla ilgili bir yorumum yok. Ne oluyor? Fiyat yukarı gidiyor tekrardan. İnsanlar artık gelip dibi alıyor. Şimdi elimizde hangi veriler var? Dolar sabit mi? Evet. Bir miktar gidişine izin veriliyor. Merkez Bankası'nın elinde dolar var mı? Evet. Brüt rezerv ve net rezerv tutmaya isterse kötü bir olay olduğunda baskılama yetecek mi? Yetecek. Tamam. Faizler düşüyor mu? Evet. Enflasyon konusu düşüyor ama beklendiği kadar değil. Orijinal enflasyon rakamı ile ilgili çok fazla söylenti var. Ben hepsinin ortalamasını alıyorum. Öyle bakıyorum. Yani kendi hesapladığım bir enflasyon yöntemi de var. Benim kullandığım ürünler özelinde o şekilde bakıyorum ben. Şimdi elimizde bu veriler var. Düşüşler alış yönlü tekrardan bakılıyor. Her düşüşlerde diplerde. Şimdi bunlar cepte. Demek ki düşüş senaryosundan sonra ne oldu belli zaten. Yeniden kötü bir olay geldiğinde de yine tekrardan bu düşüşler, yine dipler alınacak. Bu da cepte. Yeni dinamikler var. İşte bazı aracı kurumlar kendi hisseleriyle götürüyorlar. Bu da cepte. Arkadaşlar önümüzde de bir seçim var. Tekrardan piyasada paranın bollaşacağı aşikar. Dünyada her yerde böyle olur. Yani yüksek faizle seçimlere zaten giremeyiz. Yine çılgın bir dönem yaşanacak. Ben bunu konut piyasası ile ilgili de söylemiştim. Söylediklerimin arkasındayım ki zaten o emareleri görüyorum. Hepiniz görüyorsunuz. O zaman borsadan şu an korkacak bir şey yok arkadaşlar. Düşüşler alım fırsatı, yükselişler satış fırsatıdır diyemem. Kırparak gidin. %50 kırpın. Ha zaten zarardaysanız da ekleyip maliyet düşürün arkadaşlar. Zaten bir şirkete gelip de 100 bin lira paranız var. Gelip 100 bin liranı tamamıyla o şirkete almışsanız zaten siz hatayı başta yapmışsınız. Benim artık param yok, ben bu maliyeti nasıl düşüreyim? Yanlış girmişsin, düşüremezsin. Ama sen benim dediğim gibi işte 100 bin liram vardı. 3-4 şirkete böldün. İşte bir şirkete 40 bin lira, bir şirkete 10 bin lira. Afaki konuşuyorum rakamları. Bir şirkete 20, bir şirkete de 30 bin lira yatıracaksın. 40 bin lira yatıracağın şirkete bir anda 40 bin liraya yatırma. Kademeli al.
Düşüş günleri bekle. Şirketle ilgili olumlu haberlerin geleceğini düşünüyorsan, iyi bir araştırma yaptıysan, ha yok ben bunlara bakmayayım sadece grafik üzerinden yorum yapıyorum diyorsan, o zaman oraya değil de kriptoya mı baksanız acaba? Acaba Borsa İstanbul'a değil de kriptoya mı baksanız? Bilanço bazlı hareketler bizim borsamızda da var. Yok diyen insanları ben görüp sadece gülüyorum. Ben ekrana bir şey yansıtmıyorum. Sosyal medya hesaplarım var. Oralardan paylaşımlar yapmaya başlayacağım. Takip eden insanlar oradan bir görebilir. Bilanço bazlı hareketler olmuyormuş borsada. Öyle mi acaba? Neyse. Borsa İstanbul'la ilgili olumluyum. Önümüzdeki 2 yıl, 3 yıl borsa ile ilgili olumluyum. Düşüşler alım fırsatıdır. Tekrardan bastıra bastıra söylüyorum üstüne. Yatırım tavsiyesi ben vermiyorum. Ben burada kendi yaptıklarımı anlatıyorum. Size bu mantıklı geliyorsa uygulamakta özgürsünüz. Ben size şu şirket, bu şirket gidin alın, şunu alın, bunu alın demiyorum. Ama Borsa İstanbul bana göre alınabilir. Sebepleri de bunlardır diyorum. Ha, portföylerinizi eğer benim yaptığım gibi sepet yapıyorsanız borsayla ilgili ne kadar ayırmak istediğinize, ne kadar kazanç beklediğinize ona siz karar vereceksiniz arkadaşlar. Onunla ilgili bir video çekmeyi düşünüyorum. Tabii ki fikirlerime değer veren insanlar onu dinleyip de onu uygulayacaktır. Ya da o şekilde portföylerini dizayn edecektir. O tabii ki onların bileceği iş. Ama benim de bununla ilgili bir stratejim var. Onu uyguluyorum ben de. Onu da bu kanalda yakın zamanda videosunu çekip anlatacağım. Ben hep düzen oluşturmaya çalışıyorum bu kanalda. Şimdi Amerikan borsalarını çok kısa geçeceğim. Orada hala daha bir aşırılık evresinde değiliz. Orada hala bir sıkıntı ben görmüyorum. Evet olacak. Ama işte 2026. Herkes 2026'yı bekliyorsa o orada olur mu? O zaman 2027'de de olabilir. Ama 2025'te böyle bir şey artık olması mümkün değil. Çünkü artık kötü haberler bile çok aşırı bir şekilde fiyatlanmıyor. Çok kötü bir haber ne olabilir? Artık saçma sapan iki ülkenin birbirine girmesi ya da büyük ülkelerden iki ülkenin birbirine girmesi gibi bir şey olabilir. O da şu konjonktürde pek mümkün gibi gözükmüyor. O yüzden oradan korkacak şu an ben bir şey görmüyorum. Faizleri de zaten indirecekler. Enflasyonda geçen gün güzel bir oyun yapmışlar. Aslında enflasyon düşmüyor ABD'de. Bu çok net. Yani o fiyatlarla, o enflasyon hesaplamalarıyla oynanmış. Demek ki her şey neyse. Bazı şeyler Amerika'da da olabiliyormuş diyelim.
Orayla ilgili söylenecek bir şey yok. Parti devam ediyor. Müzik hala çalıyor. Hala da oturacağınız yeri gözünüzle kestirdiyseniz ayakta kalmazsınız arkadaşlar. Kar alarak gidin. Ben biraz kar aldığımı söylemiştim. Son düşüşte o %3, 4, 5 hatta çok daha fazla düşüşler oldu. Hisselerde %10, 15'lerde, 20'lerde düşüşler oldu. Ben o son düşüşte aldım. Bu 2 hafta önceki işte kripto ile beraber olan düşüşte ben alış yönünü baktım. Mutluyum. Orada hisselerimi kırpmıştım. Sonra o düşük fiyatlardan biraz daha ekledim. Bugün hepsi o günkü fiyatlara göre neredeyse %10, %15 çok hype'lı bazı şirketler var. İşte AMD gibi benim çok uzun zamandır tuttuğum ciddi karlar yazdılar. Orada şu an için bir engel yok. Olduğunda ben mutlaka bunu bu kanalda anlatacağım. Sebeplerini de anlatırım. Teknik verilerle çok insanları boğmak istemiyorum. Bütün haberleri ben de okuyorum. Terminal kullanıyorum. O haberler bana zaten anında geliyor. Kullandığım terminaller paralı. İşte bu haber kanallarının terminalleri ya da bu haber sitelerinin terminallerini kullanıyorum. Anlık ve herkese açık olmayan bilgiler de oradan paylaşılıyor. Ben bunları oturup biraz çalışır gibi çalışıyorum ve ona dayanarak anlatıyorum burada. ABD ile ilgili söyleyeceklerim bunlar. En çok merak edilen konu altın ve gümüş. Evet, gümüşe de Türkiye'de çok fazla yatırım oldu. Ben gümüşü fon olarak alıyorum. Borsamızda da var bunun fonu. Ben hep oradan alıyorum ve parça parça biriktirerek aldım. Yani gümüşe hiçbir zaman toplu bir para yatırmamıştım. Yani bunu burada itiraf edeyim. O benim bir hatamdır. Çünkü ben hep parçalı alma taraftarıyım. Ben en son alışımı çok aşağıdayken de alabilirdim. Almadım. 40 dolarda son alışımı yapmıştım. Ha, yine çok yüksek değil. Yani en son aldığım bile ciddi para kazanmış oldu tabii ki. Ama benim maliyetlerim zaten çok aşağıdaydı. Ben bu son düşüşlerde biraz zaten ben aşırılık evresi gördüğüm her şeyden çıkış yaparım. Şimdi ABD borsalarıyla ilgili ne diyorum? Doyura doyura gittiği için doldura doldura gidiyor. Duruyor, düşüyor, takılıyor biraz, tekrar gidiyor. Duruyor, tekrar gidiyor şeklinde oldu da o şekilde oluyorsa yükselişler ben korkmuyorum. İşte gümüşte aşırılık hareketleri gördük. 50 doların üzerinde çok saçma sapan hareketler yaptı. Ben zaten ekranda 55.40'tı herhalde. 55.40'ı gördüğümde zaten satışa bastım ki 55.40'tan da satış yapamadım. Oraya satış emri girdim ki oradan yapamadım. Baktım biraz daha aşağı geldi. Herhalde 55.15'ten ya da 49.90 civarı bir yerden satmış olabilirim gümüşlerimi.
Yani o fiyata denk geliyor. Ben onun bir bende paritesi var. Ben onu o şekilde hesaplıyorum. Borsamızdaki o gümüş fonundan oraya kıyasla satıyorum. Tabii ki fiyatlar tam olarak birbirini tutmuyor ama benim aşağı yukarı herhalde oraya denk geliyordur anlamında söyledim. Şu an için ben orada büyük bir satış yaptım ama gümüşleri tekrar eklemek için bekliyorum. Grafikler daha yerine tam olarak oturmadı. Alış yönü yakında tekrardan bakarım. Ya da küçük küçük sık sık yine toplamaya da başlayabilirim. Bununla ilgili henüz karar vermedim. Biraz grafiklerin oturmasını, işte şu yükseliş ve düşüşün bir sindirilmesini bekliyorum piyasada. Altın. Şimdi arkadaşlar bu altın çok saçma gelecek. Eminim çoğu insana ama ben de ilk başta bana da çok saçma geliyordu. Hatta ben 4500'lerin de pek üstünü altında açıkçası görmüyordum. Şimdi ben bu yatırım bankaları ya da bu tavsiye veren bu bankaların verdikleri analizlere de güvenmiyorum. 4000 oluyor. 4200 olur hedefi geliyor. Baba 3500 iken yapsaydın da şunu bir görseydik. Ya 3000 iken yapsaydın madem olacaktı. Şimdi nasılsa buralara kadar gelmiş 7000'ler falan konuşulmaya başlandı. 6000'ler konuşulmaya başlandı. Neymiş? 2026 yıl sonunda işte 5500 6000 ons olarak bekleniyormuş. Şimdi bunlar olacak mıdır? Benim de bu bir çalışmaya falan dayanarak değil. Tamamen altınla ilgili yapılan plan. Şimdi burada çok teknik verilere boğmayayım. Biraz da komplo teorisi gibi gelecek ama bunun olacağına da %100 eminim diyebilirim. Böyle bir şey olacak. Altında çok büyük bir manipülasyon olacak ve altın çok çok daha yukarı bir yerlere gidecek. Bunu hepimiz göreceğiz yani. Ve çok kısa bir zamanda olacak bu. Ben öyle 2 yıl falan da beklemiyorum. Bir yıl içerisinde altın çok saçma hareketler yapacak. Şimdi altın 2x'i çok kısa bir zamanda yaptı zaten arkadaşlar. Ons bazında söylüyorum. Zaten 2x'i çok kısa bir zamanda yaptı aslında. Şimdi tabii arada çekilmeler olduğu için tam dipten bulup da 2x'i yaparsak şimdi orada 2200'ün de üzerine çıkıp kaldığı, 2100'ün de üzerine çıkıp kaldığı, tekrar geri geldiği yerler olmuştu. Ons tarafında. Orayı hatırlayın diye söylüyorum. Şimdi bizde gram altınla ilgili ki zaten ons altına da yatırım yapsanız tabii ki zaten doların fiyatının bir önemi var. Altını sattığınızda eğer ons olarak sattıysanız elinize dolar alıyorsunuz. Ve o sırada dolar artmışsa TL'ye çevirecekseniz zaten bu yine daha fazla TL etmiş olacak. Gram altın alıyorsanız zaten aynı hikaye yine geçerli. Zaten dolar bacağından da destek alıyor, ons bacağından da destek alıyor. O zaman şöyle.
Ben şu ana kadar, hatta önümüzdeki bir yılda böyle bir korku taşımıyorum. Çünkü neden? Diyorum ki gram altın aldım. Çok çıktı yukarı. Ons tarafı çok fazla yukarı çıktı. Dolarımız zaten aşağı yukarı ayda %1, hatta biraz daha yavaşlayarak gidiyor. Şu sıralar. Belki bir yerde hızlanabilir. Ya %2 olsun. Ne fark eder? Diyorum ki çıktı, düştü, çıktı, düştü ama dolar bacağından destek alacağı için zaten zarar etmemiş olacağız. Yani psikolojik olarak tabii ki o aradaki zaman maliyeti var. Bence o zaten zarar da. İşte gram altınlarımı şu ana kadar o yüzden sattım mı? Hayır, satmadım. Satmayı düşünüyor muyum? Şu an için satmayı düşünmüyorum. O absürt hareketleri burada gördüğümde, yani ben bu ons altının 8000 civarlarına falan çıkacağını düşünüyorum. Oralardan çok büyük satışlar gelecek. Gram altında dahi, bakın gram altında dahi dolar bacağından destek almasına rağmen o düşüşleri de yerine koyamayacağımızı düşünüyorum. O yüzden altın alacaksanız elinizi çabuk tutun ama ya tabii ki hemen şimdi gidip her şeyinize de altın almayın. Yani parçalı alın yine. Elinizde altına yatırabileceğiniz 100 bin lira varsa ya işte gidin o zaman haftada 2 tane gram altın alın. Mesela haftalara bölün gibi. Bunun hesabını siz yapın. Bu şekilde alın. Ben öyle bir şey yaşanacağını düşünüyorum. Altınla ilgili tamamen fikirlerim bu konuda değişti. Çünkü son zamanlarda benim gördüğüm Amerika altın üzerinden bir oyun oynuyor. Biraz pahalı da bir oyun bu. Bu oyun çok yukarı yönlü gidecek ve sanırım bunu Çin'e bir şekilde kitleyecekler. Onlar dijital altın dedikleri Bitcoin hikayesini bilerek soğuttular. Sanırım o tarafa dönecekler gibi bir şey ben seziyorum. Bunu daha önce yapmışlıkları var. Gümüş üzerinden yine Çin'e yapmışlıkları var. Biraz bu konularda bilgiliyseniz daha sonra ne olduğunu, yıllarca neler yaşandığını bu ortamda bilirsiniz. Yani ben o canlar yanmadan yeri geldiğinde gram altından çıkın. Paranızı çevirin. Yani bir şey çevirin. Ne bileyim ev alın. Başka bir şey, başka bir yatırım. O zaman başka bir fırsat olur. Ne bileyim ABD borsaları çöker. Gidip Nvidia alabiliriz. Hiçbir zaman Nvidia'nın o kadar çökeceğini beklemem ama yani olur işte yani. Bir fırsat verir. İlla ki bir şeyler fırsat verir. Yeni bir Nvidia çıkar belki. Yeni bir AMD buluruz belki.
Böyle şeylere her zaman, böyle fırsatlara gözünüz açık olsun. Çok güzel paralar kazandığınızda bunu realize etmeyi bilin arkadaşlar. Bugünlük de bu kadar. Bu video biraz uzun oldu. Eminim tamamını izleyenler olmayacaktır. Ben videonun altına yorumlarda nerelerde ne anlattığımı yazacağım. Ben de içeriklerimi biraz daha güzelleştirmeyi düşünüyorum. İşte fon perde gibi şeyler de yapmayı düşünüyorum. Bu kanalda bildiklerimi anlatmaya devam edeceğim. Biraz daha prodüksiyonu değiştirmeye çalışacağım. Sosyal medya hesaplarımdan beni takip edebilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz lütfen yeni bir kanal olduğum için beğeni ve aboneliklerinizi bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça